Merhabalar hanımlar. Gökçenin Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için yine çok güzel, muhteşem bir model çıkarttım. İğne oyasından tığ oyasına çevirdim hanımlar. Gerçekten mükemmel oldu. Ben bayıldım. Hiçbir farkı yok diyebilirim. Umarım sizler de beğenir ve yaparsınız. Yapılışı oldukça kolay. Modelimin yapılışına geçmeden önce küçük bir hatırlatmayla devam edelim. Kanalıma hala abone değilseniz videomun hemen sağ alt köşesinde abone ol yazısına basarak ücretsiz bir şekilde hepiniz abone olabilirsiniz. Ayrıca bildirim zilini aktif hale getirirseniz her zaman yaptığım değişik modelleri ilk siz görürsünüz hanımlar. Ayrıca beğeni ve yorum yaparak da bana destek olursanız çok mutlu olurum. Hemen modelimizin yapılışına geçelim. İp numaramızla başlayalım. Yazmamla birebir aynı olan Altın Başak 119 numara böyle gri bir ipimiz var hanımlar. Yine gördüğünüz gibi boncuğumu çok az dizdim. Bu sefer yine bayağı oldu hanımlar. Ben griye yine sarı boncuk kullanmıştım. Gerçekten o modelim de çok tutuldu, çok beğenildi. Yine beğenileceğini düşünerek bu şekilde sarı boncuk kullandım. Şöyle göstereyim. 12 dizi halinde satılan yine boncuklardan alıp ipimize 3 ya da 4 dal diziyoruz hanımlar. Daha fazla dizmeyin. Örmekte zorluk çekersiniz. Şöyle de gördüğünüz gibi meyve suyu pipetini kullandım. Tığım 21 numara. 6 battısında 3 zincir çekerek yaptım. Hemen modelimi de göstereyim. Modelim de bu şekilde hanımlar. Gerçekten çok güzel oldu. İğne oyasından tığ oyasına çevirdim. Mükemmel oldu. Yapılışı oldukça kolay hem de gösterişli bir model oldu hanımlar. Hem gösterişli hem de böyle kibar, zarif. Gerçekten iğne oyasını aratmayan bir model oldu. Örmesi de çok güzel, çok kolay ilerliyor. Hemen yapılışına da geçelim. İlk baştan başlayıp yapalım. İlmeğimi hemen hazırladım hanımlar. Şimdi birinci sıramız boncuksuz zincirle ilerliyor. Daha çabuk ilerliyor tabii. Şimdi herhangi bir tığ battısının içinden girdim, sabitledim. Bir, pardon hanımlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 zincir çektim. Çok fazla sıkmadan 12 zincir çektim. 1, 2 tığ battısı atlıyorum. Üçüncüden kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 zincir.
1 2 tığ battısı atladım. Üçüncüden kapattım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 zincir. Yine 2 tığ battısı atladım. Üçüncüden kapattım. 12 zincir. Yine 1 2 tığ batısı atladım. Üçüncüden kapattım. Birinci sıramız bu şekilde ilerliyor. Hemen bir iki tane daha yapalım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 zincir çektim. 1 2 tığ batısı atladım. Üçüncüden kapattım. 12 zincir çektim. Yine 2 tığ batısı atladım. Üçüncüden sabitledim. Birinci sıramız bu şekilde ilerliyor hanımlar. Köşe kısmına da gelince üçüncü tığ batısı değil de köşeden şöyle göstereyim. Şu köşe kısmı diyelim. Hemen şuradan ya da şuradan bir iki tığ batısı geriden hemen başlayıp böyle üçüncü tığ batısı değil de ikinci tığ batısına böyle 4 tane zincir etrafını çeviriyoruz. 12 zincir çekiyoruz. İkinci tığ batısına batıyoruz. 12 zincir çekiyoruz. İkinci tığ batısına batıyoruz. Bu şekilde 4 tane tığ batısına bir arada bir boşluk tığ batısı bırakarak atlıyoruz hanımlar. Köşe kısmı da o şekilde. Şimdi hemen ipimizi burada keselim. İkinci sıramıza da geçelim. İlmeğimi hemen yaptım. Zincirimin içinden şöyle ilmeğimi alıyorum. İlmeğimi aldım. Hemen tığımdaki ilmeğimden geçirdim. Bir zincir çektim. Yine zincirimin altından girdim, ilmeğimi aldım. Tığımdaki ilmeğimden geçirdim. 2. Şu şekilde kenara yaklaştıralım. 3 4 5 6 tane bu şekilde ilmeğimizi geçiriyoruz. Bir zincir çektim. Şöyle sıkılıyorum hanımlar. Bir zincir daha çektim. Ben ilk kiprik kısmından başladım. Yine o şekilde sizlere göstereyim. Kipriğimizi yapmadan önce şöyle ipimizi esnetiyoruz hanımlar. Kipriğimiz daha güzel dursun ve bozulmasın diye. Bu da bir püf noktası hanımlar. Şöyle ilmeğimi uzattım. Hemen pipetimi alıyorum.
Pipetimi aldım. Pipetime taktım. Zincirimin altından girdim. 1 2 zincir çektim. Zincirinizi sıkı çekin. İlmekleriniz hem de kaçmamış olur. Şöyle yine pipetime taktım. Üçüncü ilmeğim için yine girdim. 1 2 zincir çektim. Pipetime taktım. Şimdi hanımlar bu üçüncü ilmeğimi yaptıktan sonra 2 zincir çekmiştik. Hemen alttaki zincirin içinden giriyorum ki sıkı çektiğimiz için biraz zorlanıyoruz. Şöyle hemen alttan girdim. İlmeğimi aldım, bir zincir çektim. Daha sonra buraya geçiş yaptım. İlmeğimi yine tığımdan şöyle geçiriyorum. Kanadını düzelttim. Bir zincir, yine ilmeğimi aldım. Tığımdan geçirdim. Bir zincir çektim. 2 oldu. 3 4 5 şöyle tekrar ilmeğimi düzeltmek istiyorum. Hatta burada pipeti çıkartabiliriz arkadaşlar. Şöyle çıkarttıktan sonra elimizle de şöyle düzeltip hemen 6. ilmeğimi daha kolay yapabilirim. 6. ilmeğimi de aldım. Sabitledim. Diğer tarafa zincire geldim. Yine ilmeğimi aldım. Bir zincir çektim. İlmeğimi aldım. 2 ilmeğimi aldım. 3 ilmeğimi aldım. İçinden geçirdim. 4 ilmeğimi aldım. İçinden geçirdim. 5 ilmeğimi aldım. İçinden geçirdim. 6. Eğer sizin elinizde bir değişiklik gösteriyorsa hanımlar, burada 5 tane sık iğne de yapabilirsiniz. Biraz modelinizi o şekilde ayarlayabilirsiniz hanımlar. Hepsini yapmadan bir karış modelinizi benimki kadar çıkarttıktan sonra duruşuna bakın. Ondan sonra bir başka yazmaya tekrar başlayıp devam edebilirsiniz. Şimdi buraya 6 tane ben sık iğne yaptım. Bir zincirimizi çekmiştik en sonunda. Yine üzerine bir zincir daha çekiyorum. Şimdi buraya boncuklarımızı İlk başta 3 tane boncuğumu alıyorum. Boncuklarımı sabitliyorum. Daha sonra 1, 2, 3 zincir çektim. Bu sefer 6 boncuk alıyorum. 6 boncuklarımı şu şekilde 3 bir tarafta 3 de bir tarafta ayarladım, sıkıladım. 1, 2, 3 zincir çektim tekrar. Buraya 3 zincir daha, boncuk daha aldım hanımlar. 3 boncuğumu aldım, sabitledim. Bu sefer 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Hemen şöyle göstereyim. Aradan girdim. Buraya kapattım. Bu tepe kısmı daha düzgün dursun diye buraya 5 zincir çekiyorum. Daha sonra yine 3 zincirle devam ediyorum. Şimdi 3 zincirimi çektim. Şu ortada gördüğünüz 6 boncuğun 3 bir tarafta 3 de bir tarafta kalacak şekilde ortadan girdim. Buraya birleştirdim. Gördüğünüz gibi şimdi yine 3 zincir çekiyorum. 3 zincir çektim hanımlar. Şimdi şu aradan değil de hemen şu alttaki, hemen şuradan giriyorum. Şu iki boncuğun ortasından girdim. Buraya sabitledim, sıkılıyorum. Şu şekilde de elinizle düzelttikten sonra zaten kendiliğinden düzeliyor. 2 zincir çektim. Hemen şu alttaki zincirin içinden girdim. İlmeğimi geçirdim. Bir zincir çektim. Yine ilmeğimi geçirdim. 2, 3, 4, 5 ve 6. Diğer zincirime geçiyorum. Pardon, hemen ilmeğim içinden 1, 2, 3, 4, 5, 6 sık iğne yaptık. 2 zincir çekmiş olduk burada hanımlar. Yine ipimizi şöyle esnetiyoruz. İlmeğimi uzattım. Yine pipetime şöyle takıyorum. Yine alttan girdim. 1, 2 zincir çektim. İlmeğimi uzattım. Pipetime taktım. Üçüncü ilmeğimi aldım. 1, 2 zincir çektim. Pipetime taktım. Şu hemen alttaki, en alttaki zinciri hanımlar aşırı derecede sıkmayın. Çünkü içinden şöyle tığla girmekte güçlük çekersiniz. Elinize de tığ girebilir. Aman dikkat edin. Şöyle o kısmında kendiniz ayarlayın. Şöyle içinden girdim. Bir zincir çektim. Şöyle ilmeklerimi kenara alıyorum. Devamında Şöyle pipetle biraz zor oluyor ama hanımlar. 1, şöyle 2 ilmek yaptıktan sonra pipetimi çıkartıyorum. Şöyle düzeltiyorum. Şöyle biraz daha ortaya doğru çekelim. 3, 4, 5. Dediğim gibi siz burada 5 sık iğne de yapabilirsiniz. 6 yaptım. Bir zincir. Diğer tarafa tekrar geçiş yaptım. 1, 2, 3. Bu şekilde yapıp modelimizi tamamlıyoruz hanımlar. Yine 6 tane böyle ilmeğimizi aldıktan sonra burada çok rahat sığıyor hanımlar. Ama şurada 3 ilmeği yaptıktan sonra şurada biraz dediğim gibi şöyle biraz ortaya doğru çekmeniz lazım. Ama böyle de daha güzel oldu diyebilirim. Bu kısımdan da kendiniz ayarlayabilirsiniz. Yaptıkça eliniz alışabilir. Şu anda kamera karşısında pipetle, şişle, başka bir aparatla örmesi gerçekten biraz sıkıntı oluyor bizim için. Ama kendiniz normalde örerken daha kolaylıkla yapabilirsiniz tabi. Aa, bu model çok zormuş deyip <laughs> vazgeçmeyin. Ama gerçekten çok güzel. Duruşu harika. Gerçekten iğne oyasını aratmayan bir model oldu. Şöyle göstereyim. Hemen şöyle ilmeklerinizde ütülerseniz şöyle göstereyim hanımlar. Beyaz zemin üzerinde. Dediğim gibi ikinci sıramızda o şekilde ilerliyor. İlkinde ilmek yaptık, daha sonra boncuklarımızı koyduk. Yine ilmek, yine boncuk derken ikinci sıramızı bu şekilde tamamlıyoruz. Gördüğünüz gibi yine farklı, şahane, böyle kendini gösteren bir harika model oldu. Yapraklı desenli yazmalarınıza da çok güzel yakışacağını düşünüyorum hanımlar. O şekilde de örebilirsiniz. Boncuklarını da yaprağın içindeki renklerine uydurarak örebilirsiniz. Yapacak olan arkadaşlarıma kolay gelsin diyorum. Bir başka videoda, bir başka modelde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.